Ben Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Şahin Demirci. 2009 seçimlerinde mahallemde muhtar olarak seçildim. 1750 seçmenimiz var. 3000 civarında da nüfusumuz var. Cumhuriyet Mahallesi muhtarlığına göreve başladığımız gün itibariyle 2009 yılında başladığımızda mahallemizde doğalgazımız yoktu. İlk Yeşiltepe bölgesine muhtarlığımız olarak doğalgazı getiren muhtarlardan birisiyim. O zaman esnaf olmama rağmen odun kömür ardiyem vardı. Ona rağmen diyaloglarımızı iyi tutarak doğalgazı ilk mahallemize getiren mahallelerden bir tanesi bizdik. Altyapı problemini ilk çözen mahallelerden bir tanesi bizdik. Bizim Cumhuriyet Mahallesi Yeşiltepe'nin 8 mahallesinden bir tanesi. Burası Yeşiltepe'nin aynı zamanda en düşük mahallelerden bir tanesi. Burada yağmur suları yağdığı zaman Yeşiltepe'ye ilk akan sular bizim mahallemize göletleniyordu. O zamanın şartlarında görev yapan başta Ahmet Çakır, Ertan Mumcu başkanıma teşekkür ederim. Biz bu sıkıntıyı söylediğimiz zaman Ertan Mumcu sağ olsun bizlere bu konuda çok yardımcı oldular. Yağmur sularını dediler ki bunun köklü bir çözüm yapalım. Yağmur drenaj hatlarını ilk Cumhuriyet Mahallesi'nde temelini attık. Caddelerimizde ilk yol genişletmesini bizler başlattık. 100. Yıl Caddesi'nde çok dar bir caddemizdi. 100. Yıl Caddemiz ama Yeşiltepe'nin tamamını bağlayan bir caddemiz. Buradaki çalışmamızda vatandaşlarımızın da onayını alarak mahallemizde büyük bir genişletme çalışması yaptık. Burada da yine günün belediye başkanı, başkan yardımcıları altyapı yenilediler. Elektrik hatlarını yer altına aldılar. Yani TEDAŞ'ın normalde yapması gereken olayı biz belediye aracılığıyla çözdük. Kısa zamanda çözdük ve ilk kaldırımı da o zaman Yeşiltepe Cumhuriyet Mahallesi 100. Caddesi'nde gördü. Sorunlar, yani insan var olduğu sürece, dünya döndüğü sürece sorunlar bitmez. Sorunlar olacak tabii ki. Dün 2014 seçimde Yeşilyurt'umuzun nüfusu 292 bindi. Şu anda 320 bin üzerinde nüfusumuz var. Sürekli büyüyen bir ilçe haline geldik. Nüfusumuz sürekli çoğalıyor. Fakat çoğalırken de biz belediye olarak da aynı elemanlarla aynı sayıda biz vatandaşlara hizmet yaptırmaya çalıştırıyoruz. Fakat nüfus büyüdükçe hizmetler geri planda kalmaya başladı. Şu anda misal altyapımız yeterli gelmiyor. Yeterli gelmiyor derken yani nüfus yoğunluğuna göre yeterli gelmiyor. Kaldırımlar, misal caddeler halen eski yapmış olduğumuz kaldırımlara yenilenmesi lazım. Sokaklarımızın asfaltının yenilenmesi lazım. Bize 2018 yılında altyapının yenileneceğini söylemişlerdi. 2019 yılında seçim var diye bizleri idare eden, Malatya'mızı idare eden Milletvekilleri, belediye başkanları o zaman bize söz verdiler. Dediler ki seçim var 2019'da muhtarım, bizlere karışmayın. 2019 seçimden hemen sonra biz Yeşiltepe'nin tamamına altyapı içme suyunu yenileyeceğiz. Çünkü asbest borularını halen kullanıyoruz. Sürekli mahallemizde sular kesip açıldığı zaman her yerde patlak çıkıyor. Bu yüzden hep sıkıntı yaşıyorduk. 2018 yılında maalesef gündem aldılar. İhaleye çıktı. Plan projesi hazırdı. Parası hazırdı. Bugün 2020 yıl olmuş. Biz yeni yönetime söylediğimiz halde bize verdikleri cevap şu. Geçen hafta dilekçemizin cevabının karşında şifayemizi aradılar, söylediler Maski Müdürlüğü'nden. Bir yıl veya 2 yıl daha süreceğini söylediler. Yani buradaki insanlara ben bakıyorum ikinci sınıf şey görüyorlar, muamelesi gösteriyor. Yani bugün sen Pötürge'de, Akçadağ'da, Hekimhan'da altyapı sorunu çözdük diyeceksin. Her yere altyapı götürük diyeceksin. Fakat burası 2 kilometre, 3 kilometre belediye merkez binasına bizlerin sorunu çözülmemiş. Bu konuda biz belediye başkanına da durumu izah ettik. Bunların bilgileri var. Vekillerimizin bilgileri var. Fakat maalesef gözden uzak değiliz ama gönülden uzak olduğumuzu hissediyoruz. Buradaki vatandaşlar ikinci sınıf olduğunu görüyoruz. Ben bu konuda belediye başkanımız Selahattin Gürkan'da yani büyük bir beklentilerimiz vardı. Vatandaş olarak, herkes seçmen olarak çok beklentimiz vardı. Etrafındaki insanlara da gözden geçirsinler. Çalıştığı ekibi gözden geçirsinler. Herkes Malatya gül pembe gibi göstermesinler. Sıkıntı yokmuş gibi göstermesinler. Sesimizi duysunlar ve buna göre de cevap versinler. Fakat belediye başkanımıza maalesef demek sesimizi duyuramıyormuşuz. Bizleri dinletemiyormuşuz. Sıkıntılarımız var. Yerinde gelip görmelerini istiyoruz. İşte geçen yapılan bir 5000'lik imar çalışması yapıldı Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bizler de bu çalışma hakkında bize çalışma yapıldığını söylediler ama çalışmanın içeriğini kimseye söylemediler. Askıya çıkarıyorlar. Muhtarların hiçbirine söylemiyorlar. Biz hasbelkader son bir hafta kala bizlerin haberi oluyor. Yani sen eğer askıya çıkıyorsan askı süreci diye bir şey vardır. İmar planında. Bir aylık askı süreci vardır. Sen bu süreçte vatandaşın haberi olmuyor, muhtarın haberi olmuyor. Böyle bir sistem, böyle bir düzen olamaz. Bence belediye başkanımız lütfen etrafındaki insanları kontrol etsin. İnşallah Hakan Kahtalı Sayın Milletvekilimize işte ben bir haberini okudum. Bu konuda da çözüm söylüyor. Bizler de inşallah Sayın Vekilimize bunun takipçisi olur. Bunu imar planını tekrar yeniden gözden geçirirler. Vatandaşa da inşallah güzel haberler verirler diye bekliyoruz, umut ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz nokta Alparslan Türkeş Bulvarı'nın başladığı ikinci etabının başlayacağı Ergenekon üst geçidindeyiz. Sayın Belediye Başkanımız Alparslan Türkeş Bulvarı'nı, yani Devlet Hastanesi'nin olduğu kısımda başlatıldı. Güzel bir çalışma oldu. Biz başkanımıza o zaman teşekkür ettik, gittik yanlarına. Bunun devamını istemiştik.
Kurban Bayramı'ndaki sonraki haftada burada ikinci etabının başlayacağını söylediler. Maalesef 2 ay geçmiş olmasına rağmen herhangi bir adım atılmadı. Burada Alparslan Türkeş Bulvarı'nın adına yakışır bir bulvar olmasını istiyoruz. Burada çalışmanın daha önceki sıkıntıları başkanımıza ilettik. Başkanımız söz verdiği halde, talimat verdiği halde maalesef burada bir çalışma yapılmadı. Herhangi bir adım atılmadı. Burada biz Sayın Başkanımızdan çok şey istemiyoruz. Buranın bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Sayın Başkanım lütfen talep ettik. Sizler tamam dediniz ama etrafınızdaki adamlar tamam dedi halde 2 ay geçmesine rağmen burada bir çalışma yapılmadı. Çözüm bekliyoruz. Yeşiltepe bölgesi aslında bir olarak görülüyor ama yani herkes mahallesinden sorumlu. Ama bizler Yeşiltepe'nin tamamından sorumluyuz. Yani bizler buranın çocuklarıyız. Biz buraya da valilerimiz bitişik olduğu halde hiçbir muhtarımızı ötelemiyoruz. Onun sıkıntısını ben kendi sıkıntım olarak görürüm. Burada muhtarlarımız arasında diyaloglarımızı iyi tutuyoruz. Vatandaşa nasıl daha faydalı olabiliriz, nasıl hizmet getirebiliriz? Biz bunların önceliğini yapmaya çalışıyoruz. Bu sadece benim mahallem için değil, Yeşiltepe'nin tamamı için. Ama şu olay var. Yeşiltepe 8 mahalleden oluşuyor ama bir mahallesi Cumhuriyet Mahallesi. Cumhuriyet Mahallesi'nin de imar planı yapılmadı, şuurlandırma yapılmadı. Diğer mahallelerde yapıldı. Bu imar konusunda en büyük sıkıntı Cumhuriyet Mahallesi'nde oluyor. Niye? Çünkü ufak bir yüz ölçüm olarak ufak olduğu için burada vatandaşın işte 200 metre, 300 metrekare arsalarını vatandaşın yaklaşık işte 5000'lik adaya girince yaklaşık 40-50 tane hanemiz burada mağdur oluyor. İşte buradaki mağduriyet ne? Okul alanı yapmışlar, yeşil alan yapmışlar. 5000 dönüm yere, 5000 dönüm yere vatandaşın hepsini bir etmişler. Buradaki vatandaş ne yapacak? Mağdur olacak. Ama sen yüz ölçüm olarak ufak. Bence bu okul alanına diğer mahalleler şey yaptır. Müsait olan yerlerimiz var, boş arazilerimiz var, devletin boş arazisi var. Onlara bu okul alanına koyabilirsin. Buradaki mağduriyet o zaman daha çok azalacak. Vatandaş mağduriyeti en azından gidermiş olacak. Bütün Yeşiltepe'nin muhtarları aynı görüşte, aynı sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü birimizin derdi hepimizin derdi. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yoktur. Bütün muhtarlar bu konuda Yeşiltepe bölgesi özellikle hepsi bir çatı altında bu yapılan imar konusundan dolayı sıkıntı yaşadıklarını hepimiz arz ediyoruz burada. Vatandaş bizleri istediği sürece, bizlere destek verdiği sürece bizler vatandaşın yanındayız. Bizlerdeki amaç şuydu, biraz çıtayı daha öne çıkarmak, biraz daha yükseklere çıkartmak. Vatandaş ne zaman dur derse biz o zaman durmasını bileceğiz. Ama en güzeli şudur, tam zirvedeyken zirveye yaklaştığın zaman bırakacaksın, tadını alacaksın. Yani ölene kadar 70 yaşında, 80 yaşına kadar gelene kadar muhtarlık yapmayacaksın. Belli bir yaştan sonra bırakmak lazım. Gençlere daha dinamik, daha aktif olacak gençlere muhtarlığı bırakmak lazım.